Evet, yıl 2025 olacak neredeyse, hala Tinder mı kullanıyorsunuz diyerek videoya giriyorum arkadaşlar. Eğer beni bu videoyla tanıdıysanız kanalıma göz atabilirsiniz. Zaten birçok arkadaşlık uygulamasını kanalda tanıtıyorum. Ama daha önceki videolardan da biliyorsanız zaten sizlere birçok arkadaşlık uygulamasını tanıttığımı bilirsiniz. Bu videoda da çok güzel bir uygulamayla karşınızdayım aslında. Uygulamamızın adı Happn. App Store ve Play Store'dan indirebilirsiniz. Uygulamayı bugün sizlere çekiyorum çünkü diğer uygulamalarda görmediğim farklı bir özellikle karşınıza çıkıyor. Ve de Tinder'ın aksine görebileceğiniz üzere çok hızlı bir şekilde eşleşme alabiliyorsunuz aslında. Çünkü sizi biraz da eşleşmeye zorluyor arkadaşlar. Yani bizi değil de kızları biraz daha zorluyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi uygulamaya giriş yaptıktan sonra zaten size bir sürü şey soruyor. Örneğin cinsin ne, nelerden hoşlanırsın, ne yaparsın, nerelere gidersin vesaire. Zaten uygulamaya giriş yaparken de sizlerden bir konum izni alıyor. Çünkü bir özelliği var bunu kullanmak için. Şimdi girdiniz uygulamaya, dediniz ki ben dediniz İstanbul'da yaşıyorum ve Bağdat Caddesi'nde gezmeyi çok severim. Örnek veriyorum, ya da dediniz ki Bebek'te gezmeyi çok severim. Sonra size bununla alakalı yine aynı şekilde Bağdat'ta gezmeyi ve diğer özelliklerinizin uyuştuğu insanları öneriyor. Ağırlıklı olarak karşınıza, yani burada kaydırma yaparken size bu insanları öneriyor. Yetmiyor. Eğer siz o konuma giderseniz, yaklaşırsanız vesaire, bu sefer de bak diyor, hani o kullanıcı da burada, sen de buradasın, siz bir matchleşin, siz bir konuşun diyor. Bence güzel bir özellik. Zaten bak burada bir kişi şu anda beni beğenmiş. Ben bütün uygulamalarda bilirsiniz ücretsiz versiyonu kullanırım. Yine aynı şekilde burada bir kişiyle ben bir görüşme gerçekleştirdim. Üstüne diğeri de çok hızlı bir şekilde eşleşme yakaladım. Yetmedi, üçüncü kişi de burada ve ben uygulamalara giremiyorum, yani vakit harcayamıyorum. Sadece size tanıtmak amacıyla girebildiğim kadar. Şimdi burada geldiğimiz zaman arkadaşlar, keşfet kısmı zaten klasik. Hepimizin bildiği klasik kaydırma sayfası. Böyle birazcık profilini incelediğimiz zaman detayları görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında yine aynı şekilde bakın size bahsetmiş olduğum o aslında Bağdat Caddesi vesaire. Bunları buradan görebiliyorsunuz. Ardından bir de burada tabii ki filtre seçeneğiniz bulunuyor. Bunu da hemen şurada üst kısımda işte karşına kimler çıksın, kaç yaş aralığında çıksın. Benim gibi işte gözü kararttıysanız biraz daha 63'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Bu da tabii ki şuradaki kısımlarda paralı özellikler de geliyor ama çok da gerek yok zaten. Bizim için hepinizin de bildiği üzere çok da fark etmiyor. Şimdi burada genel olarak bu kişinin özelliklerini görebiliyorsunuz. Ardından birkaç fotoğrafını görüyorsunuz. Boost atmak istiyorsanız buradan, beğenmek istiyorsanız buradan, ama tabii ki şu anda ben paralı versiyon kullanmadığım için benim haklarım tükenmiş.
Sonrasında hub kısmına gelecek olursak bakın burada crush time vesaire var. Yine aynı şekilde bulunduğun konumdaki yakındaki insanları gösteriyor. Sana map üzerinden bunları seçebiliyorsun. İşte son karşılaşmalarda da yakınlarında daha önce hani mesela örnek veriyorum bir konuma gittin. Bu konumdaki diğer kullanıcılar da varsa bunu görebiliyorsun. Vesaire vesaire. Bu kısım bence oldukça faydalı ve güzel bir kısım olmuş. En güzeli de burada bakın hobilerinize göre insanları bulabiliyorsunuz. Örnek veriyorum sen oraya profilini doldururken kültür ve kartpostal yazdıysan bu sayfa üzerinden birbirine eşleşebiliyorsun. Daily kısmına geldiğimiz zaman daily kısmı da çok farklı olmuş diğer uygulamalara nazaran. Çok fazla incelemedim ama çok da gerek yok diye düşünüyorum açıkçası. Geçtik burayı. Beğenileri klasik burada görüyorsunuz. Her zamanki gibi görmek istiyorsanız para veriyorsunuz ama gerek yok. Zaten ben bunun algoritmasını size defalarca kez anlattım. Burada zaten yaşadığım eşleşmeleri de bu şekilde buldum. Uygulamaya bir süre girmedikten sonra karşınıza çıkan ilk 10-15 kişiyi sağ kaydırırsanız burada beğendiğiniz kişiyi bulabiliyorsunuz. Yani bu belki sizin beğenmeyeceğiniz kişi olabilir ama çok sorun değil. Siz o 10 ila 15 kişiyi bir kaydırınsa zaten yakalayacaksınız. En azından para vermemiş olursunuz diyorum ve bu şekilde zaten chat kısmında bu şekilde görebiliyorsunuz. Profil kısmı da yine aynı şekilde buradan gerekli işte boost yapabiliyorsunuz. Kendinizi üste çıkartıyorsunuz vesaire. Çok da gerekli olmayan şeyler aslında ama uygulama bence çok verimli ve bence Tinder'a göre eşleşme alabildiğiniz bir uygulama. O yüzden ben tavsiye ederim diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz.